Anneme yaptıklarının hesabını vereceksin Muzaffer Karamaner.
Gel.
Muzaffer Bey, özür dilerim efendim. Bir çocuk geldi, sizi görmek istiyor.
Kimmiş?
Emre'ymiş ismi. Kendisini tanıdığınızı söyledi. İsmini söylemem yeterliymiş.
Gelsin. Tamam Sibel, sen çıkabilirsin. Evet. Anlat bakalım küçük haydut. Niye geldin? Ne oldu yine?
Sana hesap sormaya geldim.
Öyle mi? Çok korktum. Umarım hesabı peşin istemiyorsundur.
Sen kimsin ki benim anneme el kaldırıyorsun? Sen kimsin ki benim anneme el kaldırıyorsun?
Annen mi?
Sahipsiz değil o. Anladın mı? Sahipsiz değil.
Kimmiş senin annen delikanlı? Söyle de öğrenelim. Bilmeden kime haksızlık ediyormuşum?
Nefise. Nefise. O benim annem. Benim ve kız kardeşlerimin annesi. Hepimiz onun çocuklarıyız. Hepimiz.
Biliyorum. Biliyorum.
Biliyor musun?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.